Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'tayız. Minecraft'ta şöyle yarışma yapacağız. Ev yarışması. Hakemler bize belirleyecek ne yapmamızı. Ondan sonra ev yapacağız.
Hakem benim arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet.
Hoş bulduk.
Şimdi yarışmaya başlayacağız. Bu gördüğünüz alanda e, evimizi yapacağız. Burada ayrı ayrı. Hakemler belirleyecek kimin evi güzel, kimin evi güzel değil. Siz de yorum kısmında belir- belirleyin kimin evi güzel oldu diye. Evet, şimdi geçelim evimizi yapmaya. Hakemler zaten üstte duruyor. Evet, eşyalarımızı alalım şöyle. Ee, cam.
Aras gel.
Evet, şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Evet, ek-
Ben başlıyorum.
şimdi başlayalım. Şöyle hemen hızlıca evimizi yapalım.
Kanka baksana ne yazdı bak şimdi. Bir, arkadaşlar da göster.
Aynen, gördüler zaten.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, sizden ricamız sadece. Bir şey yapmanıza gerek yok.
Bir de şu.
Evet. Şimdi
Bir de abone.
şimdi hakemler belirleyecek kimin evi güzel diye. Yapmaya başlayalım. İsmail yapıyorsun herhalde, değil mi? Tamam. Şimdi
Ben, ben ikide yere düşüyorum ya.
Diyecek ya buraya diyecek sen ne yapsan ikide bir yere düşsen. Hele bak eğilim. Tövbe estağfurullah.
<laughs> hadi tamam. Şimdi ben evimin etrafını çevirdim.
Ne yapıyor bak. Kedi eğiliyor. Kedi eğiliyor. Kediye bak.
Şöyle.
Kedi twerk atıyor.
Evet İsmail, ne durumdasın sen? Ben yapmaya başladım.
İyiyim. Çok, çok güzel yapıyorum.
Evet resmen pasta yapıyor.
Ben de güzel yapıyorum.
E- ev yerine pasta yapıyor İsmail.
Hayır, söyleme.
İsmail o ev ne?
Ya size ne ya?
Kimse söylemesin.
İsmail boyun kadar ev yapıyorsun. Neyse şey.
Ya biraz, biraz sus da.
Tamam tamam.
Tamam, kimse söylemesin. Kimin ev en sonda göstereceğiz birbirimizin evini.
En sonunda göstereceğiz.
Kartal'ın evi daha iyi oluyor ya. Bu ne? İsmail.
Kartal'ın evi daha iyi oluyor bu arada.
Ya siz içini, içini görünce bayılacak.
Tamam tamam evet.
En en son en son söyleyin kimin evi güzel oluyor diye.
Oha Kartal sen on numarasın.
Ya
Oh my god.
Kartal Kartal bu bunun için yaşamış herhalde.
şimdi şimdi söylemeyin.
Aman tanrım.
Ya
<laughs> Kıskandırmayın kimseyi.
Ben söylemiyorum.
Evet. En son bittikten sonra.
lütfen susar mısınız? Ben size kuzeninizim. Ben savunmam gerekirse.
Ha lan doğru.
Ne alaka?
İsmail'i savunmamız gerekiyor.
Evet.
Yo, İsmail pastadan ev yapıyor şu an. Bizim konumuz bu değil.
Aa doğru lan.
Sadece
Evet.
Ya bitmesin.
Şimdi
Direkt bitiyor ya.
Süre kaç dakika burada hiç belirlemedik bu arada.
e, hızlıca yapmamız gerek ama sadece. Hızlıca yapalım ki.
Sakın ev
Evet şöyle.
Evin
Onunki bilgisayar ya direkt yapıyor ama ben
ne alakası var? Sen pastadan ev yapıyorsun ya.
ne alaka?
Ne yapacaksın evi?
Miraç e, şey koymamışsın ki, kapı koymamışsın bana.
Kapı mı?
He, ev yapacağız, kapı koymamışsın.
He. Dur dur kapı koyuyorum.
<laughs>
Dur bir dakika kapı koyuyorum.
Miraç kapısız var, bu ev ne?
Tam sonunu göreceğiz.
Evet.
Sonunu göreceğiz. Bakalım sonu acaba nasıl olacak.
Şimdi
İsmail sana kapı da attım bak.
Uy eve bak.
camlarını yapacağız.
Kapıyı gideyim ben alayım.
Bunu da al, bunu da al.
Tamam.
Oğlum kapısı çok iyi.
Arkadaşlar siz de yorum kısmında belirleyin kimin evi güzel olmuş diye.
Arkadaşlar zaten belli oldu kimin güzel kimin güzel yaptığını, kimin güzel yapmadığını.
Ya sadece bir oyun bu, eğlence sadece burada.
Evet eğlence arkadaşlar, burada ciddiye almayın.
Aynen, eğlence sadece.
İsmail. Zaten İsmail'inkini gördüğün zaman bayılacaksın.
Evet arkadaşlar yere düşeceksiniz.
Şöyle ben camlarım takmaya başlıyorum ben de.
Kanka bu arada ben de kanalım var. Ee, açıklama kısmına linkini koymak ister misin?
Oğlum Miraç sen nasıl reklamcı bir insansın?
Fırsatsız çocuksun. Fırsatsız seni.
Ben de söyledim. Arkadaşlar açıklama kısmına koyacak mısın?
Evet evet koyarım.
Koymayacak. Tamam linkini atayım sana.
Şimdi arkadaşlar Miraç'ın kanalını da takip ederseniz sevinirim. En son en son özelden at koyarım ben de.
Evet yirmi iki abonem var. Tamam özelden atıyorum.
Şimdi evimin camları da bit.
Kaldı az.
Dur dur.
Tamam.
O kadar da fazla değil.
Şu içine bir, bir bakayım bir gene.
İsmail'in evi
Şu,
Bakmayın. Hayır.
on
Bakmayın. Bakmayın.
kapıyı.
dokuz
Hayır ne alaka? Bana ne?
sekiz.
Miraç yürü git.
yedi
Beni ilgilendirmez bana.
Ekranda yazıyor burada yedi
altı.
altı
Hayır hayır hayır, az kaldı benimki de. İçini yapayım.
beş
Hayır bana ne? Benim evim
dört
bitmedi.
Ne yazıyor?
dört. Bak bak üç diyorum bak. üç.
Hayır Miraç.
Oğlum son iki.
Evet.
Ekranda yazıyor iki
Bana ne?
Bir
iki
Umurumda.
sıfır.
bir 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 sıfır demedim, sıfır demedim, sıfır demedim.
Hayır.
Ve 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 İsmail bak bu son. Bak bu son. Hadi patlat.
Hayır Miraç.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol hadi.
Az, az kaldı benimki de arkadaşlar. Bitti.
Ya hızlı yapmaya çalışıyorum.
Ve tamam dur. Sıfır demedim. Sıfır, sıfır dediğim anda bitiyor.
Evet, benimki böyle oldu.
Hayır bitemez.
İçi de böyle. Evet. İsmail ne durumdasın?
Çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı.
Tamam gel kanka, gel kanka.
Şimdi arkadaşlar böyle oldu benim evim. Birbirimizin evine bakıyoruz. Evet.
Kanka on üzerinden kaç arıyorsun?
İsmail'in evinde böyle olmuş.
Aa yok, biz krallar şeye verecektik.
Evet, önce İsmail'in gene evinin içine bakalım.
Evet arkadaşlar, yorum kısmına bakın.
Hemen chat'e yazıyor. Yok, ben ekrana yazıyorum. Ben puanım al verdim.
Benim puanım İsmail'e.
Biraz Kartal'ın evi güzel ama içi yok, içi yok.
İçi gerek yok, sen boşuna yapmışsın. İsmail'e beş veriyorum cidden. Kötü olmuş.
Evet, güzel.
Ben ekrana yazdım.
İsmail'e beş verdim.
İsmail'e yüzde on
Ben ekrana yazdım. on değil, on değil. Bak on üzerinden kaç?
altı.
altı aynı. Bak hatta böyle.
Şimdi
Yazınca.
Ben Kartal'ınkine.
Ben on üzerinden altı verdim.
İsmail'e mi?
Evet İsmail'e.
burası da burası da benim evim.
İsmail'e on üzerinden altı verdim. Kaç? Kaç? Puanı kaç?
Ya hadi iç tasarımı da var. Hadi bir puan, bir puan ben ekledim.
dokuz oldu. Yani dokuz diyorum ya şey. Az önce ne verdik? sekiz mi?
altı, altı.
yedi yok. altı var aynı. Ve yedi. Puanın yedi ve Kartal yirmi yedi sekiz. Durumda demek ki Kartal yirmi yedi kazandı. İsmail sus. Daha iyi yapabilirdin. İsmail Kartal İsmail Kartal yirmi yedinin evine dört vermiş.
İçi yok. Biraz sadece dışı var, içi yok.
Oğlum.
Biraz bak benimkinin içi var.
Arkadaşlar siz de yorum kısmına yazabilirsiniz. İçi var mı? Aman güzel oldu mu?
Sussana gene.
Kaç puan siz de verin.
Ne istiyorsun oğlum?
Kaç bu şekilde ev yaptık.
Puan veriyorsunuz evime?
Başka şekilde ev yapmamızı istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz.
Benimki bu şekilde oldu.
Bu şekilde oldu. Yarışma yaptık. Ben on puan, yani ee, aynı puanları aldık. O şekilde sekiz puan ben on üzerinden on üzerinden sekiz puan da karşı takım aldı. Evet, videomuz bu şekildeydi. Başka tarz videoları çekmesini istiyorsan dediğim gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız yorum kısmına iki yazabilirsiniz. Yani kısacası iki. Hadi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.